O şeyi getir şurada hemen turalayalım oraya, yoksa yağ damlar.
Tamam. Al çektim, video çekiyorum. Çek dayı bana.
Evet arkadaşlar bize bak.
Bu ayar iyi.
Bak dayı burası yapıyor.
Sezonumuzu açtık yeni.
Bıldırcın.
Bıldırcınlarımız hazır. Biz bıldırcından başka bir şey vuramıyoruz zaten.
Abi bunu
O da üç beş bıldırcın, on yedi bıldırcın vurmuşuz bir saatte. Ee, normalde limitimiz yirmi tane. Kurtuluş'un hani limiti yok, o bizim yanımızda geziyor. <laughs> Mevlüt de ikimizin. on yedi tane, üç tane eksiğimiz var. İnşallah onu da öğleden sonra tamamlayacağız yani.
Bunu da akşam üstü tamamlayacağız.
Yani bu şimdilik bir av. Biraz da Mevlüt abinizi çekin, biraz Mevlüt abiniz konuşsun.
Al bak seni.
Yani avla, avla ilgili biraz konuşsana Mevlüt.
Avukat ya hiç yok. Olsaydı biraz daha vuracaktık da av çok kıt.
Ya sen bu Yunak kulübünden çıktın çıkalı av göremiyorum biliyor musun?
E, avukat ya. Niye?
Sanki terbiye oluyor.
Sanki terbiye mi oluyorsun?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaybediyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu yıl yalnız arkadaşlar av çok kıt.
He.
Vallahi.
Ya eskisi gibi değil yani. Yani önceden vuruyorduk falan, böyle gölgede oturup mangal yapıyorduk.
Yani eskiden bolluk bereket vardı.
Şimdi kuş yok fazla. Kuşun gelmesini bekliyoruz. Kuş arkadaşların gelmesini de bekliyoruz. <laughs>
Abi şunu bir yandıralım, köpek bak hala. Zaten zorla vuruyoruz bıldırcınları.
Bakın işte görüyorsunuz böyle durum.
Buyurun.
Yani durum bu. Elma bahçesi. Elma çok, armut çok arkadaşlar.
Bahçesini söyleme.
Yani toplamak isterseniz toplayın yani. Yani burası elma bahçesi. Burada bıldırcın vurduk işte şurada köşelerde. Tarla olursa buraya dağa çıkmış bıldırcınlar. Ağaçların dibinde. O bıldırcınları vurduk. Ama yağsız bıldırcınlar, biraz yağladık, sosladık. Yiyeceğiz inşallah. Değil mi Ahmet? Bir tane de gezici arkadaşımız var Ahmet. Taşımacı. Git Kurtuluş Kiliç çek biraz orada. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bıldırcının ayaklarını falan bir çek.
Olmayacak hacı.
Dur dur. Şunu şuraya koyalım abi. Bir tane.
Yalnız bu sulu arazinin bıldırcınları biraz iriymiş hacı.
He. <laughs>
He. O göç yeniymiş demek.
Bak e, yeni bir göç gelmiş.
He, biraz sanki Rus bıldırcınına benziyor.
Sibirya'dan.
Ya da Ukrayna.
İri iri de.
He, iri iri.
Şunu kapatalım şey. Onları tabi.
Onu atma abi, elindeki lazım olur.
Köpeğimiz var, tüfeğimiz var. Bıldırcın niye olmasın?
He, o kadar olsun tabii canım.
<laughs>
Hadi dur, dur kardeş, ben o közü biraz ayarlayayım mı?
Abi şöyle koyuyorum. Şöyle böyle.
Hakikaten bu bıldırcın niye büyük büyük böyle ya?
Rus bıldırcını Kurtuluş o.
He.
Rusya'dan gelir Ukrayna'ya, Ukrayna'dan sonra gelir bizim Türklerin yanına. Onu herkes vuramaz. Nasip olmaz yani. İşte bugün sen de misafir avcı olarak geldiğin için senin nasibine o varmış Kurtuluş. Ne yapalım yani? Bunlara vurabildik. İki kişi anca bu kadar vurabildik. Limitimiz yirmi taneydi ama on yedi tane de bitirdik. Değil mi Ahmet?
Doğru.
Gel de tekrar bismillah benim karnıma.
Gel bir bismillah diyelim, bir de karnımıza, bir de karnımızı çek. Sen Ahmet bir saat sonra yersin, bizi çekelim.
Vallahi kramp kafa. Yürü.
<laughs>
Ey.
Kemikleri şöyle atın, köpeğe atarız. Arkadaşlar. Bıldırcınları görüyorsunuz. Bu tarafı çek, bu tarafı, bu tarafı, bu tarafı. Şöyle bak şöyle. Bugün Yunak şeyini atacağız onu, avcılar kulübüne atacağız. Bıldırcın şeyi ya.
Ha, fakir de getirmişsiniz.
Hı?
<laughs> Fakir.
Hafif ya.
Var var. Biber var.
<laughs>
Ha.
Arabanın önünde de vardı ufak biberlerden acı.
Ne?
Ahmet istersen so- şurayı iyice çek, sonlandıralım, ondan sonra yemeği yiyelim.
Evet.
Arkadaşlara şey yapacağız işte, görüyorsunuz. Bıldırcınları. Mevlüt abi de pişirmiş yani, bu işi biliyor.
Hadi kardeşim yeter, kapat yeter.
Biliyor biliyor.
Kapat.
Milletin fazla can.